Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İbis Paint nasıl kullanılır, saç boyama nasıl yapılır ona göstereceğim size. Bu arada bunu ilk İbis Paint yükleyeceksiniz. Sonra galeriye gireceksiniz. Sonra artı işaretine tıklayacaksınız. Burada da sizin önce yaptıklarınız var. Buradan resim yerleştire tıklıyoruz. Sonra ben resim yerleştire tıkladım. Sonra da fotoğraflardan Cemre Solmaz'ın fotoğrafını alıyorum. Sonra buna iptal diyorsunuz. Sonra ilk buna artıya tıklıyorsunuz. Sonra yapacağınız bir rengi seçiyorsunuz. Ben mesela buradan diyelim ki kırmızı yapıyorum diyelim. Fırçalar var bakın burada. Böyle bir tane reklama giriyorsunuz. Orada 18 saat boyunca ücretsiz oluyor bunlar. Fırçalar. Ben bunu seçmişim. Buradan da kalınlığını yapıyorsunuz. Şimdi ben size hemen boyayayım göstereyim. Hızlı hızlı boyadığım için kötü olabilir. Hemen böyle. Biraz taşırdım. Tek saçını boyayacağım. Çünkü. Ondan sonra bulanıklaştır diyorsunuz. İsteyen bulanıklaştırmaz ama ben bulanıklaştırıyorum. Daha güzel oluyor. Çünkü bulanıklaştırdık. Sonra normale giriyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz ve yumuşak ışık diyorsunuz. Ve burada böyle. Şuraya tıklayınca da zaten şöyle bakın burada sihirli değnek falan var. Burada silgi falan var. Ondan sonra bulanık. Bizim tek işimiz fırça, silgi ve bulanıklaştırıcı boyamada. Arkadaşlar. Böyle boyuyorsunuz. Daha sonradan da galerinize tıklayın diyorsunuz. Bitiyor. Çok kolay aslında bu. 3 katmanında ne oluyor derseniz ben de bilmiyorum 3 katmanında ne oluyor. Böyle değişik bir şeyler yani. Güzel aslında. Bayağı güzel hatta. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.